Şimdi Milan'dan işte Galatasaray, onu da verelim, Alvaro Morata'yı e, transfer etti. Evet, altta yazıyor.
Ha, Morata'yı evet. Abi
Evet, bir buçuk yıllık e, muhtemelen kiralama olacak.
ya bu kiralamaya kaç para verdi Galatasaray? on milyon euro mu verdi Serhat?
Öyle yazmışlar arkadaşlar.
Öyle.
Şimdi bakıyorum ben de tam rakamlarına.
Tam bir bak da.
Çünkü daha yarın sağlık kontrolü, yarın geliyor sağlık kontrolü, ondan sonra rakam açıklanacak.
Tam bir şey demedim. Abi bir kiralık oyuncuya bu para çok büyük para ya. Yani bu para bilmiyorum. Geçenlerde dediler Galatasaray'da sıkıntı var para organizasyonlarında, hani ödemelerde. Bilmiyorum tabii yani on milyon euro.
bir milyon euroya kiralayacakları iddia ediliyor.
Heh.
E, Morata'nın satın alma opsiyonu ise on milyon euro.
Aha bak.
Evet.
on milyon euro.
Evet, Abdullah Kavukçu e, bir dönem yani Yıldızı Real Madrid'de altyapısı da parlayan e, Morato önemli bir oyuncu ama düşüşte olan bir oyuncu.
Tabii abi. Chelsea'de oynadı, Juventus'ta oynadı. Doğru mu? Düşüşte müşte abi. Gene de kötü transfer değil. Ama büyük paralar ya. Bilmiyorum.
on milyon satın alma bedeli var.
Bedeli var.
Opsiyonu var.
Opsiyon.
bir buçuk milyon euro e, kiralama bedeli.
O zaman bu kiralama bedeli şey kalıyor.
Adnancığım, şimdi bunları alt alta toplayınca büyük rakamlar. bir buçuk milyon dediğim para şu anda e, altmış milyon lira gibi bir büyük bir bedel.
Sen ne diyorsun ya? Yaklaşır. Büyük para. Büyük bedel.
Ve bunun vergisi de var.
Evet. Vergisi de var.
Yani Galatasaray şu Morato'nun e, menajerlerine verdiği parayla, bak dört tane oyuncunun menajerine verdiği parayla Galatasaray Kulübü şu anda Ali Sami Yen Spor Kompleksi'nin oradaki basketbol sahasını yapar. Ama işlerine gelmiyor.
İşlerine hepsi.
Çünkü
Bütün takımlar. Peki.
işte al, en mutlu kim burada resimde en çok gülen? Soldaki soldaki kişi içi kan ağlıyor, olan bu parayı verdik bu adama diyor. <laughs> Abdullah Kavukçu. Ortadaki Morato e, işte iyi bir transfere geçiyorum diyor. En azından Icardi'nin, Osimhen'in olduğu iyi bir takımdayım diyor.
Evet.
UEFA Avrupa Ligi'nde mücadele.
Ama iyi futbolcu.
He?
Futbolcu olarak iyi futbolcu. Sen beğenmiyor musun?
Ya be,
Hayır soruyorum. İyi futbolcu abi.
ya Türkiye'de tabii ki Türkiye için iş yapar.
İyi futbolcu.
Bana şimdi A Z Alkmaar maçları, ondan sonra da muhtemel Manchester United veya Tottenham maçında iş yapabilecek.
İş yapar. He.
Morato iş yapar.
Yapar.
Ama Morato'yu sen Barış Alper bu oyunuyla besleyemez. Barış Alper çünkü Barış Alper'e ekstra bir tane top lazım. Barış Alper iki tane maçta top olacak. Bir tanesini Barış Alper'e vereceksin.
Yusuf da kötü.
Bir tanesini Yunus'a vereceksin.
Yunus da kötü. Pardon.
E diğerlerine de bir tane top vereceksin.
Yunus'a ne oldu? Çok kötü gidiyor.
Ya normal yani, Yunus zaten şişirildi yani.
Düştü düştü tabii. Çocuk zaten ben sana Yunus olağanüstü işler yaptı ya.
Daha bir şey yapmadı abi.
Ya olur mu?
İşte Türkiye'deki bu senin gibi yorumcu kafaları hemen olağanüstü işler yaptı.
Abi. <laughs> Abi ben bak ben bizim evlatlarımızı seviyorum. Beni oradan döndüremezsin. Bir şey sana söyleyeceğim. Yabancı oyuncuları da görüyorsun.
Kardeşim, ben bir oyuncuya oldu diyebilmem için o oyuncunun minimum üç yıl istikrarlı bir şekilde sezonda yetmiş maç demiyorum.
Ee, evet.
Bana elli tane maç oynasın. Bu elli maçında yirmi beşinde vasatın üzerinde iyi bir performans ortaya koysun. Ben buna iyi futbolcu derim.
Kerem Aktürkoğlu nereden geldi? Erzincanspor'dan geldi.
Tamam, o bak adam da zaten aldı parasını.
Evet. Oynadı.
Şimdi Benfica'da onu nereden baksan en az altmış yetmiş milyon euroya bir yere çakacak. Yani satacak.
Evet.
Benfica çünkü alıyor, geliştiriyor ve ondan sonra veriyor.
Heh. Ne yapıyor? Alıyor, geliştiriyor, satıyor. Bizim takımlar
Aynen. Veya yetiştiriyor. Yetiştiriyor, geliştiriyor, satıyor. Bunu yetiştirmedi. Geliştirecek ve satacak.
bizimkiler alamıyor, geliştiremiyor, satamıyor. Bizde ne ararsan var.
Aynen. Ha. Bizde işte tamam yani Fer...
Gelişim yok.
He? Yok, Ferdi gelişti.
Gelişim yok bizde. Bir tek Ferdi.
Ha, Arda Güler gelişebilirdi.
Allah vergisi yetenek.
Bir yıl daha kalsaydı belki çok daha iyi olurdu.
Belki de bir şey olurdu. Başına bir şeydi.
Aa, ya şimdi bilemezsin yani.
Abi o dünya hayalini gerçekleştirdi. Real Madrid'e gitti. Gözünü seveyim. Bak ben sana bir şey söyleyeceğim. Bu çocuk
Ya Barış Alper'in e, mutlaka İngiltere, İngiltere'den isteyenler var, İspanya'dan isteyenler var ama Barış biraz daha takım oyununa adapte olması lazım.
fizik gücü yüksek diye. Topla çok oynuyor.
Kendini yoruyor.
Çok oynuyor. O gücünü akıllı harcamıyor.
Yani bana e, şeydeki e, İspanya'daki e, arenadaki boğaları andırıyor.
Akıllı harcamıyor. Akıllı harcamıyor gücünü.
Orada da ne oluyor?
Tabii.
Matadorlar boğaları koşturuyor, koşturuyor, koşturuyor.
Sonunda.
Kırmızıyı böyle yapıyor.
Sonunda öldürüyor.
Onu hayır yoruyor, yoruyor, yoruyor.
Yoruyor. Sonra öldürüyor işte.
Nefes nefese kalıyor boğa. Çünkü o cüsseyle, o fizikle. E doğal olarak ondan sonra da okları saplıyor birer birer.
Ama Barış Boğa Barış Boğa değil tabii.
Boynuzuna, sırtına. He?
Barış Boğa gibi oynuyor ama.
Hayır, bu aynı. Benim için e, arenadaki boğa.
<laughs> Yapma ya Serhat ya. Yapma ya. Nasıl bir örnek veriyorsun ya çocuğa.
Öyle ya, boğa gibi ya, adam güçlü kuvvetli diyorum.
Ha, güç anlamı.
Kötü anlamda söylemiyorum ki.
<laughs> Tamam ha, güç anlamı.
Adam yıkıyor, deviriyor, topu kapıyor. Müthiş bir mücadelesi var ama biraz da e, takım oyunu oynaması lazım.
Ama çok golcü değil. Golcü değil.
Abi bazen bir denk geliyor.
Bazen tutturuyor. Bazen denk geliyor.
Denk geldi mi üç tane de atar. Denk geldi mi yedi tane de kaçırır.
Kaçırır. Mesela bazen bunu yapamıyor ama e, yani Barış'ın çok Avrupa'ya şu anda bilmiyorum taliplisi var mı? Bilemiyorum ama yani Galatasaray takımı ver, varsa büyük
Var var. Ama şu anda reddettiler tabii. Kerem Aktürkoğlu'ndan sonra hani bir tane daha bir Türk yıldızını hemen kaybetmeyelim. Seyirci bir de şimdi Fenerbahçe bu kadar transfer yaparken bizi topa koymasın diye.
şampiyonlar.